Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Abdurrahman bin Semure radıyallahu anh. İslam dinini kabul etmeden önceki adı Abdü Külâl iken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun ismini Abdurrahman olarak değiştirmişti. Abdurrahman bin Semure, Mekke'nin fethi sırasında Allah Resulü tarafından bağışlanan Kureyşliler arasında yer alıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Mûte seferine ve Tebük gazvesine katılan Abdurrahman bin Semure radıyallahu anh, ilk olarak akrabası Hazreti Osman radıyallahu anh zamanında idari kademede görev aldı. Irak'ın fethine katılarak bilhassa Horasan cephesinde savaştı. Basra Genel Valisi Abdullah bin Amir tarafından Hicretin 33. yılında Rebi bin Ziyad'ın yerine Sîstan valisi olarak tayin edildi. Bu sırada Zerenc halkı isyan ederek Rebi bin Ziyad'ın naibini kovunca Abdurrahman 8000 kişilik bir ordu ile Zerenc'i kuşattı. 2 milyon dirhem para ve 2000 köle alarak kale kumandanıyla yeni bir anlaşma yaptı. Aynı orduyla Sistan'a gelen bir grup din bilgini de yerli halka İslami esasları öğretmeye başladı. Abdurrahman bin Semure radıyallahu anh, Zerenç'te istikrarı sağladıktan sonra doğuya seferler düzenledi ve Hindistan yakınlarında Zerenç ile Kiş arasındaki yerleri ve Ruhaç ile Zemindaver arasındaki bölgeyi ele geçirip buralardaki putları yıktı. Basra'ya dönünce Abdullah bin Amir'in Halife Hazreti Ali radıyallahu anh tarafından azledildiğini gördü ve Cemel vakasından sonra Muaviye'nin saflarına katıldı. Hazreti Hasan radıyallahu anh ile görüşmek üzere Muaviye tarafından gönderilen heyette Abdurrahman bin Semure de yer alıyordu. Muaviye halife olunca Abdullah bin Amir'i tekrar Basra valiliğine tayin etti. Abdurrahman da onun naibi sıfatıyla emrindeki büyük bir orduyla Sistan'a gitti.
Abdullah bin Hazim ile beraber Sistan ve Horasan'da İslam hakimiyetini sağlamak için çalıştı. Zerenç'te Hasan-ı Basri radıyallahu anh'ın 3 yıl ders verdiği yerde bir cuma camii yaptırdı ve Hazreti Osman radıyallahu anh devrinde fethedilmiş ancak daha sonra İslam hakimiyetinden çıkmış olan toprakları geri almak için teşebbüse geçti. Bu gayretleri sonunda Zabulistan, Ruhaç ve Büst'ü tekrar ele geçirdi. Abdurrahman bin Semure bir ay süren kuşatmadan sonra Kabil'i de ele geçirdi. Bu başarıları üzerine Muaviye tarafından Sistan valisi olarak tayin edildi. Muaviye, Hicretin 45. yılında İbn Amir'i, ondan bir ay sonra da kendisini görevden alınca Basra'ya döndü ve 5 yıl sonra orada vefat etti. Cenaze namazını Ziyad bin Ebih kıldırdı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den ve Muaz bin Cebel radıyallahu anh'tan hadis rivayet eden Abdurrahman bin Semure radıyallahu anh son derece cesur ve mütevazı bir kumandandı. Bilhassa İslam ahlak ve hukukunun temel prensiplerinden sayılan sakın kimseden riyaset isteme. Eğer isteğin üzerine sana riyaset verilirse, istediğin şey ile baş başa bırakılırsın. Allah'ın yardımına mazhar olamazsın. Eğer istemeden sana riyaset verilirse, o zaman Allah'tan yardım görürsün. Bir de bir şeye yemin ettikten sonra başka bir davranışı daha hayırlı görecek olursan, yeminin için kefaret ödeyip hayırlı olanı işle. Mealindeki hadisin hem muhatabı hem de ravisi olarak şöhret bulmuştur. Rivayet ettiği 14 hadisin 3'ü Buhari ile Müslim'de, ikisi de sadece Müslim'de bulunmaktadır.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.